Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Havalı giyindim. Evet. Çünkü keskin nişancı oluyoruz. Anlatayım durumları. Bir eşya aldık büyükten küçüğe. 10'da 9 yaparsak, 10'da 9'unu vurursak tam keskin nişancı oluyoruz. 10'da 10'unu yaparsak uzman keskin nişancı yapıyoruz. 10, 10, 10'da 5, 10'da 4, 10'da 3 gibi vurursak silahçı oluyoruz. 10'da 7, 10'da 8 yaparsak çalışmış yapıyoruz. Uzman keskin nişancıya çalışmış yapıyoruz. 10'da 3, 10'da 2, 10'da 1, 10'da 0 olursa yumrukçu yapıyoruz. Başlayalım. Birinci eşyamız büyükten küçüğe dediğim gibi. Bunu niye koydum unuttum. Bu tabii. Hadi başlayalım. Açtım. Silahımız bu. Allah kamera. Tamam. Devam. Aa, bozuldu. Hep böyle oluyor arkadaşlar zaten. Bastır bastır. Heh. Oldu. Bir yaptık. Tam şurasına geldi. Burasına geldi. Biri onda bir yaptık. Şimdi buna geldik. Çok küçük var. Onları da yapacağız. Heh. Şu çok bozuluyor da ondan içine sokuyorum. Ya size şunu unuttum. Yapamadığım için demiyorum ki şöyle. Ha, yapamayınca bir tane daha hakkınız oluyor. Onu yapamayınca direkt geç. Yapıyoruz. Hadi. Geldik. Ha, şunu anlatmak istiyorum. Hiç bunu yapamıyorum ya.
Olmadı. Bunu çıkartıyoruz. Onda birdeyiz hala. Köpeğimiz geliyor. Yumrukçu olacağız böyle gidersek. Eğer. Oğlum ben bir tane şişeyi zar zor yapıyorum lan. Hadi. Bu da mı olmadı ya? Bakalım. Oldu. Yani bu çok yakın ya. Ya kamera, kamera düşüp duruyor. Bu ne saçmalık, yemin ederim. Ha, aldık. Şimdi başlayalım. Durun. Oh. Çok iyi ya. Her şey oldu bir de. Yanından sıyrılırsa iki artı alıyorduk. Ama yemin ederim. Ha, şunu anlatayım kamera arkasına. Kamera arkası anlatıyordum. Bunların hepsini direkt anlattım. Anlatmadıysam benim adım Emir değil. Yemin ederim Allah çarpsın. Hepsini anlattım. Şu bir tane vuramazsak bir tane daha hakkımız oluyor. Şu yanından sıyrılırsa ki 2 puan alıyoruz diye hepsini anlattım. Sonra kamera düşüp düşüp durdu. Sinirlendim, videoyu kapattım. En baştan başladım. İnanmıyorsanız bilmiyorum yani. 2 puan aldım. Bak böyle gitti. Tam şöyle gitti. Nasıl anlatsam kamerada gözükmüyor ki. Şöyle gitti yani. Böyle gitti. Şimdi seni değiştirelim. 3 horozumuz var. Bir de içinden götürüyormuş. Böyle yaparsak, aklıma şu geldi. Ağzına sokarsak 4 puan <laughs> alabiliriz. Yani. Bu da imkansız ki. Horoz biraz zor arkadaşlar. Biraz daha tam ortaya gelsin. Boş ver. Ortası daha şey de belli olmasın. Hadi devam. Açtım. Açtım. Bakalım.
Ah ya yine oldu. Yine oldu. İçinden sıyrıldı. Hep yanımdan sıyrılıyor. Böyle gitti ya. Böyle saçmalık mı olur ki? Onda 400. Silahçıyız şu an. Sen bittin. Son kez yapayım. Tamam. Bunu yaptık. Evet, şimdi sıra bunda. Şu oyun bir tane top var. Fırlatıyorsun. Burada bunun içinde yapışık kalıyor. Şöyle. Ah, işte yapıyorum. Of, tekledi. Tam da ortası. Onda 5 aldım lan. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi sıra arabada. Zor. Evet. Bunu da aldık. Şimdi. Aa, ne oldu? Arkadaşlar basılmıyor. Bakayım bir deneyeyim. Ne oldu acaba? He şey. Şunu çekmemişim. Ah tamam. Aldım. Ama ne koydum ama. 16. Altında kalmış oğlum, altında. Çok iyi. 10'a 6. Şimdi buna geldik. En sevdiğim rengi başa koyayım. Başta zaten şu en sevdiğim renk yeşil. Devam.
Bunu yaparsak şu an çok iyi. Mükemmel. Gözüküyor mu? Dursanız abi. Çok küçük. Biraz renklendirelim de rengi falan ne olduğu gözüksün. Hiç de gözükmüyor ki. Ne olduğu gözükmüyor. Hadi devam. Ha bozuldu ya. Bak. Şurada küçücük şey var ha. Ah. Bir tane daha hakkımız var. Yanlar sıyırığım da onda 8 olsun be. Lan yere gitti ki. Bundan hiç alamadım. Şimdi geldik. Şuna. Bu ne oğlum? Çok zor. Var ya onda 7 çalışmış. Yapalım ya. Kanka bu ne? Son hakkımız. Hadi. Bari sıyırsın. Sıyırdı. Sıyırdı. Kanka böyle gitti. Bak. Tam da dibine gitti. Tam da üstü. Rekor kırıyordum oğlum. Ha. Onda 8 yaptım lan. Onda 9 olsun da uzman olalım hadi. Ve bu. Bu. Hala vakıfçılar mı? Başa. <laughs> Hadi. Çok zor oğlum. Ne yapacak ki? Gözükmüyor lan. O kadar zor yani. Dur. Sıyırdı kanka. Onda 10 yaptım. Sıyırdı. Hile falan yok. Onda 10 yaptım. Kanka bak böyle gitti. Bak böyle bak. Göstereyim. Şu mermi. Şu mermi. Tamam mı? Bu da şey. Nasıl oldu söyleyeyim mi? Tam da şöyle gitti ya. Çok iyi ya. Onda 10. Çok iyi lan.
Ya, video bitti ama şunu da yapayım dedim. Bunu da yapacağım sizin için. Video bitti ki ondan yaptım. Oğlum bu ne? Hadi. Oğlum çok küçük gözüküyor lan size karşı. Kamera telefonunuz büyükse gözükür. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yapsam yapmasam bile oluyor ki. Yapmadım. Bir tane daha hakkım oluyordu. Bir tane daha hakkım oluyordu. Boş verin. Ondan yaptım bitti işte. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyiydi. Videomu izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye. Geç. Geçme, dur dur. Evet arkadaşlar, abone son kez söylüyorum. Abone olun, like atın lütfen. Lütfen. Saçımı da tarayayım şöyle. Boş verin işte. Görüşürüz. Bye bye. Kapa lan çeneni.